Bazen bir savaş tek bir adamın zihninde biter. Ama bazen de bir adamın kalbi kimsenin ilgisini çekmez. Alan Turing, savaşı kazandıran bir dahi. Ama sonunda kaybedilmiş bir hayat. Çünkü bazı kodlar çözüldüğünde değil, anlaşıldığında kıymetlidir. Turing küçükken saatleri bozup yeniden kurardı. Amaç bozmak değildi. Nasıl çalıştığını anlamaktı. Yaşıtları top oynarken o sessizce defterine asal sayıları yazardı. İnsanlara garip gelen şey ona göre güzeldi. Duygular ona karmaşık, sayısal düzen ona tanıdıktı. Ve bu yüzden çoğu kişi ona sadece bir kelimeyle cevap verdi. Tuhaf. Ama o tuhaf değildi. Sadece zamanının ötesindeydi. İkinci Dünya Savaşı patladığında Naziler mesajlarını Enigma isimli bir makineyle şifreliyordu. Kodlar her gün değişiyordu. Ve herkes diyordu ki kırılamaz. Ama Turing inşa ettiği Bombe adlı makineyle her gün milyonlarca karakterlik kodu çözdü. Birkaç dakika geç kalsa binlerce asker ölebilirdi. Ama o geceleri bile uyumadan çalıştı. Savaşı iki yıl erkene çekti. Yüz binlerce hayat kurtardı. Ve sonra adını kimse duymadı çünkü onun savaşı gizliydi ve bazı kahramanlar törenle değil, sessizlikle anılır. Savaş bitince herkes kutlama yaptı. Ama Turing'in zihni hala savaş halindeydi. Başka bir soruya odaklandı. Bir makine düşünebilir mi? Ve cevabını şöyle verdi. Eğer insan gibi davranıyorsa neden düşünmesin? Turing testi işte böyle doğdu. Bugün yapay zeka tartışmalarının temeli hala o testtir ama o zamanlar insanlar henüz makinelerin düşünmesini değil, insanların duygularını bile anlayamıyordu. Turing'in özel hayatı ortaya çıktı. Eşcinseldi. Ve İngiltere'de bu suçtu. Mahkeme ona bir seçim sundu. Hapishane mi? Yoksa hormon tedavisi mi? Turing bilgisayarları düşünen makineler olarak tasarlamıştı. Ama kendi vücudu artık ona ait değildi. Hormon tedavisiyle ruh hali çöktü, zihni dağıldı, elleri titremeye başladı. Bir deha ağır ağır silinmeye başlandı. Kendi ülkesinde, kendi çağında. Turing odasında ölü bulundu. Yatağının başucunda bir ısırık alınmış elma vardı.
Otopsi, siyanür zehirlenmesi. Resmi kayıt, intihar. Ama gayri resmi soru, gerçekten mi? Elmanın bir kısmı eksikti. Tıpkı onun hayatı gibi. Kimi diyor, kendi yaptı. Kimi diyor, sistem yaptı. Ama herkes biliyor. Bir zihin daha silindi. Sessizce, utançla. Ve belki de o ısırık tarihin en acı kodlarından biriydi. Turing'in adı yıllarca bir dosyada kaldı. Kod çözücüydü. Ama adı şifreliydi. iki bin dokuzda İngiltere özür diledi. iki bin on üçte kraliyet affı geldi. Ama Turing çoktan yoktu. Savaş kazanılmıştı. Ama insanlık bir zihin kaybetmişti. Bugün her yapay zeka tartışmasında onun gölgesi vardır. Ama kimse onun ne hissettiğini bilmez. Çünkü bazı dahiler önce savaş kazanır, sonra kendi iç savaşlarında kaybolur. Eğer sen de herkese anlatamadığın bir kod taşıyorsan içinde, belki de çözülmek değil, anlaşılmak istiyorsundur. Ciddiyiz gibi. Ama yine de sen bilirsin.